Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Cyberpunk 2077'de nasıl mod yapacağınızı göstereceğim. Aynı şekilde diğer oyunlarda da yapabilirsiniz Vortex üzerinden. Mantık aynı. Şimdi ilk önce Vortex'i indirmeniz gerekiyor. Ama ondan öncesine geçeceğim. Tane tane anlatmaya çalışacağım. Nexus Mod web sitesine giriyorsunuz. Bunların hepsinin linkini aşağıya bırakacağım ayrıca. Ardından kendinize bir hesap oluşturuyorsunuz. Hesap oluşturduktan sonra oyununuzun adını buraya aratıyorsunuz. Ben arattım zaten Cyberpunk diye örnek veriyorum. Sonra buradan beğendiğiniz herhangi bir modu seçin. Ben mesela Bugatti'yi seçtim. Bunu eklemek istiyorum oyunuma. Burada gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir yer çıkacak. E, ihtiyaçlara tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra buradan size hangi modların yüklü olması gerektiğini gösteriyor. Zaten şu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 mod kesinlikle inik olmak zorunda. Pardon, şu hariç. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları indirmeniz gerekiyor. Optional yazanları indirmek zorunda değilsiniz. Bunu indirdikten sonra buradan manuele tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra slow download diyoruz. Bu modumuzu indirmek oldu. Diğer modlara gelecek olursak onları da buradan üstlerine tıklayarak tek tek indirebilirsiniz. Bunların da linkini bırakacağım size. Bu modları indirdikten sonra Vortex'imizi açıyoruz. Vortex'i de yine aynı şekilde buradan indirebilirsiniz. Onun da linkini bırakacağım size. Vortex'i indirdikten sonra çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra oyunlar kısmına tıklayıp buradan hangi oyunu istiyorsak seçiyoruz. Mesela Cyberpunk seçmişim ben. Başka neler var bakalım. Spider-Man var. Böyle 456 tane oyun üzerinde mod yapabilirsiniz Vortex sayesinde. Cyberpunk'ı seçtikten sonra dosya konumunu buluyoruz. Dosya konumunu bulduktan sonra buradan moda tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ben zaten bunların hepsini attım. Siz de aynı şekilde indirdiğiniz her bir dosyayı buraya atacaksınız. Şuraya sürüklemeniz lazım. Sürükledikten sonra hepsinin bu şekilde olması lazım. Şimdi biz hangi dosyayı indirdik? Bunu indirdik. Hemen geliyoruz buraya. İndirilenler diyoruz. Biz bunu mu indirdik ya? Bir test yapalım yine. Biz ne olur ne olmaz. Gelmeyelim taklaya. 5 saniye bekleyeceğiz. Anlamadığınız yer olursa sorabilirsiniz. Yorumlardan cevap vermeye çalışacağım. Aynen, tamam, doğru dosyayı indirmişiz. Sen aynen, tamam, emin olmam lazım. Yanlış bir şey indirirsek çünkü uğraştıracak bize. Bunu buraya sürüklüyorum gördüğünüz üzere. Evet diyorum. Ne olursa olsun. Modumuz buraya düştü. Ve yüklemesi de yapıldı. Bugatti gördüğünüz üzere. Şimdi bunu kapatabiliriz. Modu yükledikten sonra her zaman size bir kod vermeleri gerekiyor. Bakın şöyle bir kod. Bunu kopyaladım. Cyberpunk'a tıkladım.
Neyde yaptığınızın hiç önemi yok. Torrent olabilir, Steam olabilir, Epic Games olabilir. Hiç önemi yok. Şu an sadece oyun açılmasını bekleyeceğiz. Yani bir de şurayı geçsen çok tatlı olacak ama sıkıntı yok. Siz buraları ileri alabilirsiniz. Hiç önemi yok. Hop, şuradan hemen devam et diyoruz.
Hey everyone, feels great to have you back.
SSD'de bir de bu oyun. Hard disk yüklesem neler olacak acaba?
So then, did y'all hear about that Arasaka aircraft carrier docked in Night City called Kujira?
Tamam, başlatalım bunu. Ne alakası? Evet, ben en son böyle bir şey yapmıştım. Niye? Onun müzik ne alaka? Bilemedim. Neyse. Buradan hemen konsolumuzu açıyoruz. Kodumuzu giriyoruz. Kodu girdikten sonrasında başka bir şey kalmıyor. Konsolu kapattık. Gördüğünüz üzere arabamız geldi. Ulan bunun yüzünden telif yiyeceğim ya. Ya da yemem, bilmiyorum. Gördüğünüz üzere gayet okey, sürülebilir. Ananı şimdi. Radyodan çalıyor abi. Oo, biraz sert bir drifti var. Yani genel olarak mantık bu şekilde. Hemen Alt F4'ümüzü koyalım. Herhangi bir başka bir şey indirmek istediğiniz zaman, örnek veriyorum. Daha böyle oynanış tarzında şeyler. Mesela böyle zor bir şey arıyorum sizin için. Mesela şurada bir şey vardı sanki, hatırlıyorum ya. Hemen bulacağım ve size göstereceğim. Uğraştırmadan. Evet, şu. Mesela arkadaşlar şu araç benim çok hoşuma gitti. Fakat biraz uğraşmam gerekiyor. Çünkü gördüğünüz üzere burada şunu indirmemi istiyor benden. Bunu indirdikten sonra bu da bunları istiyor. Yani sürekli bir istek ve bu arkadaş bir görev olarak yapmış bunu. Bu yüzden bu uğraştırıcı bir şey. O yüzden uğraşmak istemedim. Yapılabilir. Aklınıza hangi oyun geliyorsa buradan aratabilirsiniz. Tek yapmanız gereken gerekli dosyalara bakıyorsunuz buradan indireceğiniz modun ne istediğine. Onları da indiriyorsunuz. Modu da indiriyorsunuz. Ardından içine atıyorsunuz Vortex'in. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın.